Hadi.
Kartaca girme.
Adam öldürüyorlar adam! Hadi açıklama. Yemek için!
Tamam gel.
Oo.
Dön.
Evet değerli dostlar.
Peki.
85 gündür Cumhuriyet Halk Partisi aynı yöntemleri tekrardan deniyor. Biz 85 gündür Cumhuriyet Halk Partisi'nin sahte demokratik vaatlerine aldanmaması için halkı bir aydınlatmaya çalışıyoruz. Bunu ancak yaşamımızla gösterebiliyoruz. Biz Şişli Belediyesi'nde yaklaşık olarak 3 yıl önce işten atılmış ve 3 yıldır kapılarında direnen işçileriz. Karşılığında istediğimiz tek şey işleri, işimiz ve haklarımız. Bugün bize uyguladığı, 3 yıl boyunca uyguladığı zulmün bir benzerini Bakırköy Belediye işçilerine uyguluyorlar. 3 yıldır toplu iş sözleşmelerini imzalamayan belediye başkanı bugün onların iş güvencesini almasını engellemeye çalışıyorlar. Ve işçiler bugün toplu sözleşme imzalamaya yöneldiklerinde ilk saldıracağı şey onları da kapı önüne koyma hesabı. Bugün Bakırköy, Şişli'de yaşanan şeylerin tamamı bence Canan Kaftancıoğlu sorumludur. Çünkü bu ikisi de kendisinin ekibinden insanlardır. Canan Kaftancıoğlu, sokakta kendisini sosyalist gösteriyorsun ama nerede emek düşmanı varsa senin etrafında toplanmış. Şimdi sana sesleniyoruz. Sen 3 yıldır bu direniş boyutunda nasıl sessiz kalabiliyorsun? O zaman tek kelime kalıyor. Sen sana sunulan rantın peşine düşmüş bir sahtekarsın. O yüzden de sen emek düşmanısın. Sana sesleniyoruz. Ya bu